Oh, iyi oldu be Levent. Ha? Madem İstanbul'da görev yapıyoruz, bir günde boğaz havası alarak yemeğimizi yiyelim. Bizim büronun yemekhanesi çekilmiyor her gün. Gözünüz Cezayir'in üzerinde olsun. Rutinin dışına çıkarsa gözünün yaşına bakılmayacak. Devlet kurallarla işler. Biz kuralsız, nizamsız iş yapmayız, yaptırmayız.
Oo, Atakan Bey. Ne güzel tesadüf. Oturabilir miyim?
Gerçekten de ne güzel tesadüf. Hem de zamanlaması çok manidar bir tesadüf.
Direkt konuya gireceğim Atakan Bey. Size Cezayir Türk'ün hayatta olduğunu bildiğimizi söylemek isterim. Ülkelerimizin arasındaki derin dostluğa güvenerek onun bize teslim edilmesini sizden rica ediyoruz.
Ülkelerimiz arasındaki derin dostluğa dayanarak demek istiyorsunuz.
Evet. Yoksa bir şüpheniz mi var?
Yo yo, çok şükür. Yani bir şüphemiz yok. 6 yıl önce dağıttınız zaten şüphelerimizi. Yani bu dostlukla ilgili bizim kafamız gayet net şimdi.
Güzel. Zaten doğru olan da bu. Dostluğumuzu tehlikeye atacak davranışları her iki devlet de hoş görmez elbette.
Kusura bakmayın ama tehditle, şantajla iş yaptırdığınız zamanlar ağabeyiniz Todd Bagnall zamanında kaldı. Sayın Bagnall. Yoksa CIA Orta Doğu sorumlusu mu dememi tercih edersiniz?
Canınız hangisini istiyorsa onu söyleyebilirsiniz. Ama size dostça bir tavsiyede bulunayım Atakan Bey. Abim Todd Bagnall idealleri olan bir adamdı. Onu basit bir tetikçiye hem öldürttünüz hem de o tetikçiyi sakladınız.
Basit tetikçi dediğiniz adamı hafife almamanızı öneririm. İsterse tüm Orta Doğu'yu haritadan silebilecek güce sahip bir nükleer bomba diyelim. Maalesef ateşleme mekanizması bizim elimizde değil. Bunu şahsi intikam meselelerinizden bir an önce çıkarmanızı tavsiye ediyorum size.
Bence Türk devleti ve siz son zamanlarda kendinizi gereksiz yere dev aynasında görüyorsunuz. Böyle giderse yakında bu ayna tuzla buz olur.
Dev olan ayna değil, Türkiye Cumhuriyeti. Size bir şey söyleyeyim mi Sayın Bagnall? Sizin ve Avrupalı dostlarınızın gözlüklerinizi değiştirme vakti çoktan geldi de geçti bile. Çünkü çok uzun zamandır ne yakını ne de uzağı çok iyi göremiyorsunuz maalesef.
Yıllar önce ne yaptığını biliyorsunuz.
Misafirinize de servis açmamı ister misiniz acaba?
Hayır, gerek yok. Kendisi kalkıyordu zaten.
İyi günler.
Size de iyi günler.
Az bile yaptı Cezayir bunları.
Hani kurallar, hani nizam Sayın Başkanım? Demin öyle diyordunuz.
Cezayir'in tarzına karşı olmam, ona saygı duymadığım anlamına gelmez Levent.
Cezayir'i bu kadar istemelerinin ardında...
Biliyorum. Biliyorum.
Tamam. Tamam anladım. Peki. Peki. Fikret'in saklandığı yeri bildirdiler şimdi.
Güzel.
Yalnız çok iyi korunuyormuş. Zaten bir baskın bekliyordur. Tetiktedir.
Biz ne tetikte adamlar gördük Lokman Bey. Her türlü haini bulur ininden çıkarız evelallah.
Evelallah.
O zaman hazırlıklara başlayalım. Ne dersin Şamil Reis?
Bana uyar.
Şamil Reis'i duydunuz. Ne bekliyoruz? Hazırlanmaya başlayalım. Hadi gidelim.
Bize de müsaade abi.
Sağ ol Orhan. Aslan parçası. Babana dikkat et. O bizim için çok değerlidir. Kardeş, ben yokken aileme gösterdiğin dostluk için teşekkür ederim.
Senin ailen benim ailem reis. Hem Kurban Baba'dan bize yapacak fazla bir şey kalmadı. O sağ olsun gerekeni fazlasıyla yaptı.
Senin de hakkın ödenmez ama Orhan. Eyvallah.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.